Adım Emre. 31 yaşındayım ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nde astsubay olarak görev yapıyorum. 2023 yılının Ocak ayında Hakkari Şemdinli bölgesindeki bir sınır karakoluna lojistik malzeme götürme görevim vardı. O tarihlerde bölgede kar yağışı çok şiddetliydi. Yollar sürekli kapanıyor, karakollar günlerce izole kalabiliyordu. Meteoroloji sürekli uyarı yayınlıyordu ama askerlik böyle bir şey. Görev her şeyin önünde gelir. Hava şartları, yorgunluk, korku hiçbiri görevin önüne geçemez. Bu görev aslında rutin bir görevdi. Yılda en az 10 kez yapıyorduk. Merkez birlikten malzeme alıp sınır karakollarına ulaştırmak, bazen erzak, bazen yakacak, bazen tıbbi malzeme. Her zaman aynı yol, aynı prosedür, aynı protokol. En azından öyle olması gerekiyordu. Görevime Hakkari, merkezdeki birlikten başladım. Yanımda şoför olarak Cemal Çavuş vardı. 45 yaşlarında 25 yıllık tecrübeli bir askerdi. Yüzü güneşten ve rüzgardan yıpranmış, elleri nasırlı, gözleri her zaman tetikte bir adamdı. Bu yolları çok iyi biliyordu. Kaç kez gittiğini sayamazdı artık. Her virajı, her tehlikeli noktayı, her zorlu kesimi ezbere biliyordu. Kamyonumuz dolusu erzak, yakacak malzeme ve tıbbi suplaylardı. 43 ton yük vardı arkamızda. Un çuvalları, konserve kutular, kömür torbaları, tüp gazlar, serum şişeleri, ilaç kutuları. Karakol 2 haftadır tecrit altındaydı ve acilen bu malzemelere ihtiyaçları vardı. Oradaki 35 asker bu malzemelerle bir ay daha dayanabilecekti. Sabah saat 9'da yola çıktık. Gökyüzü kurşuni ve ağırdı. Bulutlar alçak, dağların tepelerini örten sis kalın ve yoğundu. Hava açıktı ama aldatıcı bir durgunluk vardı. Hava durumu raporları öğleden sonra için yoğun kar yağışı öngörüyordu. Hatta bazı bölgelerde çığ riski bile vardı. Cemal Çavuş kamyonu kontrol ederken bana döndü. "Emre komutanım, acele etmemiz gerek," dedi. Sesi ciddi ve enerjikti. "Eğer saat 4'e kadar karakola varamazsak yol kapanabilir. O zaman ne ileri gidebiliriz ne de geri dönebiliriz. Eğer yol kapanırsa karaya sıkışabiliriz ve belki günlerce orada bekleriz. Yakıtımız, yemeğimiz sınırlı. Don riski var. Tehlikeli olur." Başımı salladım. Anlamıştım. Bu tür görevlerde zaman her şeydi. Kamyona bindik. Motor çalıştığında titreşim tüm kabini sardı. Ağır, güçlü, güvenilir bir araçtı. Askeri kamyonlar öyleydi. Sağlamdı, dayanıklıydı. Her türlü arazi ve hava koşulunda çalışabilirdi. Ama yine de bu dağlarda, bu yollarda hiçbir şey garanti değildi. Cemal Çavuş vitesi taktı ve yavaşça hareket ettik. Birlik kapısından çıkarken nöbetçi asker selam verdi.
Biz de karşılık verdik. Son bir kez geriye baktım. Birlik binası, duvarları, direği, her şey uzaklaştı ve arkamızda kaldı. Şimdi sadece biz, kamyon ve önümüzdeki uzun tehlikeli yol vardı. Şemdinli yolu dar ve virajlıydı. Bir tarafta dik yamaçlar, diğer tarafta uçurumlar vardı. Yolun kenarında koruma bariyerleri yoktu. Sadece boşluk vardı. Bir hata, bir kayma, bir dikkatsizlik ve aşağı yüzlerce metre derinliğe düşerdiniz. Kar kalınlığı bazı yerlerde 1 metreyi buluyordu. Yol yapım ekipleri sabahtan beri açmaya çalışmıştı. Ama sürekli yeni kar yağıyordu. Cemal Çavuş dikkatli sürüyordu. Elleri direksiyonu sıkı tutuyordu. Gözleri yola kilitlenmişti. Konuşmuyorduk çünkü yol tüm dikkatini gerektiriyordu. Kamyon ağır ağır ilerliyordu. Saatte 30-40 kilometre hız yapabiliyorduk maksimum. Etraf sessizdi. Dağlar, karlı tepeler, ağaçsız yamaçlar. Hiçbir yerleşim yeri, hiçbir ev, hiçbir insan izi. Sadece bembeyaz, sonsuz boş bir manzara. Bazen bu sessizlik rahatlattırıcı olurdu. Ama o gün o sessizliğin içinde rahatsız edici bir şey vardı. Sanki her şey nefesini tutmuş, bekliyordu. Öğleye doğru ilk tuhaf olay yaşandı. Saat 11.30'tu belki. Yolun ortasında bir şey gördük. İlk başta net değildi. Kar yağışı ve sisli hava yüzünden mesafeli görmek zordu. Ama uzaktan bir insan gibi duruyordu. Yolun tam ortasında hareketsiz. Cemal Çavuş yavaşladı. "Ne o?" dedi. Sesi endişeliydi. "Bilmiyorum" dedim. "Biri olabilir. Belki araç arızası geçirmiş, yardım bekliyor." Ama yaklaştıkça tuhaf bir şey oldu. Şeklin belirsizleştiğini fark ettik. Sanki bulanıklaştı. Sanki orada bir şey vardı ama tam olarak ne olduğunu anlayamıyorduk. Şekli değişiyor gibiydi. Bazen insan gibi, bazen başka bir şey gibi. Tam yerine geldiğimizde hiçbir şey yoktu. Sadece rüzgarın şekillendirdiği bir kar yığınıydı. Büyük, yuvarlak, 2 metre boyunda bir kar tepesi. Ama ben yemin edebilirim ki uzaktan baktığımızda orada birinin durduğunu görmüştüm. Bir insan silüeti. Kolları yanlarda, başı dik, hareketsiz duran bir figür. Cemal Çavuş kamyonu durdurdu. İkimiz de dışarı baktık. Kar yığınını inceledik. Gerçekten sadece kar mıydı? Yoksa altında bir şey mi vardı? "İnip bakalım mı?" diye sordum. Cemal Çavuş başını salladı. "Gerek yok. Göz yanılması," dedi kısaca ve devam etti. Ama sesindeki gerginliği hissedebiliyordum. O da emin değildi. O da görmüştü. Ama kabul etmek istemiyordu.
Öğleden sonra saat 2'ye doğru kar yağmaya başladı. İlk başta hafif ve yavaştı. Beyaz tanecikler rüzgarda dans ediyordu. Güzel görünüyordu aslında. Ama 15 dakika içinde hızla şiddetlendi. Artık tanecikler değil, kar kümeleri yağıyordu. Yoğun, kalın, görüş engelleyen bir kar yağışı başladı. Görüş mesafesi hızla düştü. 10 metre, 5 metre, sonra sadece 1-2 metre. Cemal Çavuş farları yaktı ve daha da yavaşladı. Artık saatte 20 kilometre yapamıyorduk bile. Karakola varmamız için hala 1,5 saat yolumuz vardı. Ama bu hızla belki 3 saat sürerdi. Saat 3'e doğru ikinci tuhaf olay yaşandı. Tam olarak saat 15:13'te başladı. Biliyorum çünkü paneldeki saate bakmıştım. Telsizden garip sesler gelmeye başladı. Önce hafif bir cızırtıydı. Normal bir parazit gibi. Bazen dağlarda böyle olurdu. Sinyal zayıflardı, frekanslar karışırdı. Sonra cızırtı değişti. Sanki birisi fısıldıyormuş gibi sesler duyulmaya başladı. Alçak, belirsiz, anlamsız sesler. İnsan sesi gibiydi ama kelimeler anlaşılmıyordu. Sadece fısıltılar, mırıltılar, tiz çıkışlar. Cemal Çavuş telsizin frekansını değiştirdi. Düğmeyi çevirdi, ayarladı, farklı kanallara geçti. Ama sesler devam etti. Her kanalda aynı şey vardı. O fısıltılar, o garip sesler. "Ne oluyor böyle?" dedim. Rahatsız olmuştum. Telsiz sesleri genelde sorun çıkarmazdı. Ama bu farklıydı. Bu doğal değildi. Sonra bir kadın sesi net bir şekilde duyuldu. Türkçeydi. Tiz, keskin, uyarıcı bir ses. "Dönün" dedi. "Dönün geri. Buraya gelmeyin." İkimiz de dona kaldık. Cemal Çavuş telsizi kapattı. Düğmeyi kapatma konumuna getirdi. Ama ses devam etti. Telsiz kapalıydı ama ses hala geliyordu. "Dönün" diyordu. "Buraya gelmeyin. Bu yol size ait değil." Cemal Çavuş telsizin fişini çekti. Kabloyu arkadan söktü. Tamamen devre dışı bıraktı ve sonunda ses kesildi. Yüzü bembeyaz olmuştu. Ben de midemi buran bir rahatsızlık hissettim. İçim bulandı. Kalbim hızlı atmaya başladı. Telsiz kapalıydı ama sanki hala o fısıltıları duyabiliyordum. Kafamın içinde, kulaklarımın içinde, her yerde. "Bu dağlarda bazen böyle şeyler olur," dedi Cemal Çavuş. Sesi titriyordu. Boğazı kurumuştu. "Rüzgar, elektromanyetik alanlar, radyo dalgaları, atmosferik bozukluklar, her neyse. Dikkat etmeyin, sadece telsizin arızası." Ama bunu söylerken bile inanmadığı belliydi. Kendini ikna etmeye çalışıyordu. Beni değil kendini, ama dikkat etmemek mümkün değildi. Kamyonun içi buz gibiydi. Isıtmayı sonuna kadar açmıştık ama üşüyordum. Termometre iç sıcaklığı 18 derece gösteriyordu. Normal koşullarda bu yeterdi. Ama şimdi ellerim uyuşmuştu. Ellerim titriyordu ve bunun sadece soğuktan olmadığını biliyordum.
Korku, tedirginlik, belirsizlik, bunlar hepsi vücudumu sarmıştı. Saat 4'te kar fırtınası had safhadaydı. Artık sadece kar yağmıyordu. Rüzgar da başlamıştı. Güçlü, keskin, acımasız bir rüzgar. Kar taneleri yatay uçuyordu. Yol neredeyse görünmüyordu. Cemal Çavuş adım adım ilerliyordu. Her virajda, her dönüşte kamyonun kayma riski vardı. Birden kamyon durdu. Motor hala çalışıyordu. Ses geliyordu. Titreşim vardı. Ama hareket etmiyorduk. Lastikler kar üzerinde boşa dönüyordu. Sıkışmıştık. Kar birikintisi lastikleri tutmuştu. Cemal Çavuş gaza bastı. Motor gürledi ama kamyon yerinden kımıldamadı. Tekrar denedi. Yine olmadı. Boşa dönüyorduk. "Zincir takmamız lazım," dedi. Sesinde yorgunluk ve çaresizlik vardı. "Yoksa buradan çıkamayız." Zincir takmak için dışarı çıkmamız gerekiyordu. İkimiz de bunun ne demek olduğunu biliyorduk. Dışarısı buz gibiydi. Rüzgar vardı. Kar fırtınası vardı. Ama başka seçeneğimiz yoktu. Ben de yardım etmek için indim. Kapıyı açtığımda rüzgar kapıyı neredeyse elimden kapıverdi. Güçlü bir itişle karşılaştım. Dışarısı korkunç derecede soğuktu. Rüzgar yüzümü keskin bıçaklar gibi kesiyordu. Gözlerimi açamıyordum neredeyse. Kar taneleri yüzüme, ellerime, boynuma çarpıyordu. Cemal Çavuş kamyonun arkasından zincirleri çıkardı. Ağır metal zincirlerdi. Beraber taşıdık. Lastiklere yaklaştık. Kar dizimize kadar geliyordu. Her adım zorlukla atılıyordu. Zinciri takmaya çalışırken bir şey fark ettim. Kamyonun arka tarafında karın içinde ayak izleri vardı. Taze izlerdi, derinlikleri belliydi. Biri kamyonumuzun etrafında dolaşmış gibiydi. Kamyonun etrafında tam bir tur atmıştı. Arka kısım, yan taraf, ön kısım, diğer yan döne döne gezinmiş gibiydi. Ama biz burada ne zamandır duruyorduk? Düşündüm, maksimum 2 dakika, belki 3 dakika ve kamyondan inmeden önce çevrede hiç kimseyi görmemiştik. Hiç kimse yoktu. Sadece kar fırtınası vardı. Sadece bembeyaz, boş, sessiz bir çorak arazi vardı. Cemal Çavuş'a gösterdim. Bağırmam gerekiyordu çünkü rüzgarın sesi her şeyi bastırıyordu. "Bakın, ayak izleri." O da gördü. Eğildi, inceledi. Parmağıyla izi kontrol etti. Derinliğini ölçtü. Sonra başını kaldırdı ve bana baktı. Yüzündeki ifadeyi hiç unutamayacağım. Korku, şaşkınlık ve bir şeyleri biliyor olmanın verdiği ağırlık karışımıydı. Ama en kötüsü gözlerindeki kabullenmeydi. Sanki daha önce benzer şeyler görmüş gibiydi. Sanki sürpriz olmamıştı. "Hemen binelim," dedi. Sesi boğuktu. Neredeyse duyulamıyordu.
Zinciri sonra hallederiz. Şimdi binelim. Ama zincir olmadan çıkamayız dedim. Binelim diye bağırdı. Bu sefer sesinde panik vardı. Gerçek çıplak panik. Zinciri aceleyle taktık. Ellerimiz titriyordu. Soğuktan mı korkudan mı bilemiyorduk. Belki ikisi de. Vidalayı geçirdik, kilitledi, sıkıştırdık. Normal koşullarda 10 dakika sürecek bir işi 5 dakikada bitirdik ve kamyona bindik. Cemal Çavuş kapıları hemen kilitledi. Kilit düğmelerine bastı. Her iki kapıyı da kontrol etti. Sonra arkaya yük bölmesine baktı. Orasının da kapalı olduğundan emin oldu. Ellerim hala titriyordu ama bu sefer kesinlikle soğuktan değildi. Vücudum sarsılıyordu. İçimde derin, ilkel bir korku vardı. Beynimin bir kısmı kaç diyordu. Buradan uzaklaş. Hemen, şimdi. Yola devam ettik. Zincirler işe yaradı. Kamyon yavaş ama emin adımlarla ilerledi. Kar yağışı biraz hafifledi ama hava kararmaya başlamıştı. Saat 5'i geçiyordu ve Şubat ayında bu saatlerde zaten gece gibi oluyordu. Gökyüzü koyu mor, neredeyse siyaha dönüşmüştü. Tam o sırada kamyonun farları bir şeyi aydınlattı. İlk başta ne olduğunu anlayamadım. Yolun kenarında sağ tarafta bir şey vardı. Duruyordu. Hareketsiz. Yaklaştıkça netleşti. Yolun kenarında birisi duruyordu. Bu sefer net bir şekilde görebiliyorduk. İnsan şeklindeydi. Ama duruş şekli tuhaftı. Çok dik duruyordu. Çok hareketsizdi. Uzun beyaz bir elbise giymişti. Gelinlik gibi bir şey değildi. Daha çok uzun bir gömlek ya da kaftan gibiydi. Bembeyaz. Kar kadar beyaz. Saçları uzundu ve rüzgarda dalgalanıyordu. Siyah, düz, çok uzun saçlar. Beline kadar geliyordu. Yüzünü göremiyorduk çünkü bize sırtını dönmüştü. Karanlık ve sis yüzünden detayları seçemiyorduk. Ama bir şey belliydi. Hareket etmiyordu. Rüzgar elbisesini ve saçlarını savuruyordu ama kendisi taş gibi duruyordu. Cemal Çavuş yavaşladı. Kornaya bastı. Uzun keskin bir ses çıktı. Ormanlardaki sessizliği boğan, yankılanan bir ses. Ama kişi hareket etmedi. Hiç kımıldamadı bile. Sanki duymamıştı ya da duymak istemiyordu. "Ne yapıyorsunuz? Devam edin," dedim. Sesim çıkmıyordu neredeyse. Boğazım kurumuştu. "Durmayın, devam edin." "Duramam," dedi Cemal Çavuş. Ama sesinde tereddüt vardı. "Eğer biri yolda mahsur kalmışsa yardım etmeliyiz. Prosedür böyle. Bir insan orada duruyor. Yardım istiyordur." "O bir insan değil," dedim. Nereden bildiğimi bilemiyordum. Ama içimde derin bir his vardı. Bir uyarı, bir alarm. Lütfen durma, devam et. Ama kamyon yavaşlamaya devam etti. Cemal Çavuş askeri disiplinle hareket ediyordu.
Eğitim böyleydi. Bir insan görürsen dur, yardım et. Terk edilmiş biri olabilir, yaralı biri olabilir, yardıma ihtiyacı vardır. Ama yaklaştıkça bir şeyler ters gitmeye başladı. Figür netleşmek yerine bulanıklaşıyordu. Sanki odaktan çıkıyor gibiydi. Kenarları belirsizleşti. Şekli kararsız hale geldi. Bazen insan gibiydi, bazen başka bir şey gibi, bazen hiçbir şey gibi. Ve kamyonun ısısı düşmeye başladı. Termometre -15 dereceyi gösteriyordu. Ama bu dış sıcaklıktı. İç sıcaklık 18 derece olmalıydı. Isıtma çalışıyordu. Hava üflüyordu. Ama paneldeki termometre düşmeye başladı. 17, 16, 15. Dışarıda -25 derece vardı. Ama kamyonun içi bundan daha soğuk hissediyordu. Nefesimiz buhar olup çıkmaya başladı. Camlar buğulandı. Parmağım uyuştu. Ayaklarımda his kalmadı. Figürün yanından geçerken tam yanına geldiğimizde kafasını çevirdi. Yavaş, mekanik bir hareketle döndü. Bize baktı. Ama yüzü yoktu. Sadece düz beyaz bir yüzey vardı. Ten rengi değildi. Buz gibi beyazdı. Kağıt beyazlığında. Gözler yoktu. Burun yoktu. Ağız yoktu. Hiçbir özellik yoktu. Sadece boşluk vardı. Düz, boş, anlamsız bir yüzey. Ve o yüzsüz şey bize baktı. Gözleri olmadığı halde bakıyordu. Hissediyordum. O boşluğun arkasında bir şey vardı. Bir bilinç, bir farkındalık. Ve bizi görüyordu. Cemal Çavuş gaza bastı. Ayağını pedala tam bastı. Motor gürledi. Kamyon ileri fırladı. Lastikler kar üzerinde kaydı ama ilerledik. Zincirler tuttu ve hızlandık, arkamıza bakmadık. Bakamadık. Çünkü ikimiz de biliyorduk ki eğer bakarsak onu yine görecektik. Ve belki bu sefer daha yakında olacaktı. Birkaç dakika boyunca hiçbirimiz konuşmadı. Nefesimiz buhar olup çıkıyordu. Kamyonun içi buz gibiydi. Isıtma çalışıyordu ama sanki hiçbir işe yaramıyordu. Sonra telsiz kendiliğinden açıldı. Bu sefer net bir ses vardı. Bir kadın konuşuyordu. Ama dilini anlayamıyordum. Eski bir dil gibiydi. Belki Kürtçe ama çok eski bir şivesi. Belki Ermenice, belki de hiçbiri. Sadece hissedebiliyordum ki bir şey söylüyordu ve öfkeliydi. Cemal Çavuş telsizi söküp attı. Arka tarafı fırlattı. Ama ses devam etti. Kamyonun metalik gövdesinden, camlardan, motordan geliyordu sanki. Her yerden. Sonra durdu. Ani bir sessizlik. Sadece motorun ve rüzgarın sesi vardı. "Ne oluyor?" diye sordum. Sesim çatlamıştı. Cemal Çavuş cevap vermedi. Sadece sürdü. Gözleri yola kilitlenmişti.
Elleri direksiyonu öyle sıkı tutuyordu ki boğumları bembeyazdı. Saat 6'ya doğru nihayet karakolu görebildik. Tepenin üzerinde karlı geceye karşı silüet halinde duruyordu. Işıkları yanıyordu. Hayatta gördüğüm en güzel manzaraydı. Ama karaya varmadan önce son bir olay daha yaşandı. Kamyonun ön camına bir şey çarptı. Sert bir ses. Cemal Çavuş fren yaptı. Camda bir çatlak oluşmuştu. Ama dışarıda hiçbir şey göremedik. Ne bir taş, ne bir dal, ne de başka bir şey. Sonra çatlağın üzerinde bir şey fark ettim. Bir iz vardı. El izi gibiydi. Ama çok büyüktü. İnsan eli olamazdı. Parmaklar çok uzundu ve tuhaf bir açıdaydı. "Gitmeliyiz," dedi Cemal Çavuş. Şimdi. Son birkaç yüz metreyi neredeyse uçarcasına gittik. Karakol kapısına vardığımızda nöbetçi askerler şaşırmıştı. Bu havada araç gelmesini beklemiyorlardı. Kapı açıldı ve içeri girdik. Kamyonu karakolun avlusuna park ettik ve indik. Bacaklarım titriyordu. Cemal Çavuş'un da aynı halde olduğunu görebiliyordum. Karakol komutanı Üsteğmen İbrahim bizi karşıladı. Tecrübeli, sakin bir adamdı. 40 yaşlarındaydı ve bu bölgede uzun süredir görev yapıyordu. "Hoş geldiniz," dedim bunu. "Çok zor bir yolculuktu herhalde." "Evet komutanım," dedim. Sesimi düz tutmaya çalışıyordum. İçeri geçtik. Karakolun sıcaklığı vücudumuza işledi ama iç soğuğu geçmiyordu. Komutan bize sıcak çay verdi. Ellerimle bardağı tutarken hala titrediğimi fark ettim. "Yolda bir şey oldu mu?" diye sordu komutan. Ses tonu sıradandı ama gözleri dikkatle bizi inceliyordu. Cemal Çavuş bana baktı. Sonra komutana döndü. "Hayır komutanım," dedi. "Yol zordu ama başka bir şey olmadı." Yalan söylüyordu. İkimiz de biliyorduk. Ama ben de sustum. Çünkü ne söyleyebilirdik ki? Yolda bir şey gördük ama ne olduğunu bilmiyoruz. Telsizden sesler geldi. Yüzsüz bir figür gördük. Kimse inanmazdı. Ve belki de inanmamaları daha iyiydi. O gece karakolda kaldık. Bana bir koğuş tahsis ettiler. Yatağa uzandım ama uyuyamadım. Gözlerimi her kapadığımda o yüzsüz figürü görüyordum. O boş, beyaz yüzeyi, o uzun parmakları. Gece yarısına doğru pencereden dışarı baktım. Kar yağışı durmuştu. Ay çıkmıştı ve her şey gümüş bir ışıkla aydınlanmıştı. Sonra onu gördüm. Karakol duvarının dışında karlı arazide duruyordu. O uzun beyaz elbiseli figür, hareketsiz, bana bakıyor gibiydi. Yüzü yoktu ama bakıyordu. Hissedebiliyordum. Perdeyi çektim. Yatağa döndüm ve yorgan başıma kadar çektim. Sabah olana kadar öyle kaldım. Uyumadım, sadece bekledim. Sabah erkenden komutan beni çağırdı. Hava açmıştı ve yol trafiği açılmıştı. Geri dönebilirdik. "Bir şey soracağım komutanım," dedim. Sesim titriyordu.
Bu bölgede, bu yolda daha önce tuhaf şeyler oldu mu? Komutan bana uzun uzun baktı. Sonra pencereye döndü. Bu dağlarda çok şey olmuştur, dedi yavaşça. Çok kan dökülmüştür. Yüzyıllar boyunca. Savaşlar, katliamlar, trajediler. Bazı yerler bu enerjiyi tutar. Bazı ruhlar geride kalır. Durdu. Sonra bana döndü. Ama biz askeriz dedi. Görevimizi yapar ve sorular sormayız. Gördüğümüz şeyleri unuturuz. Çünkü unutmak bazen hayatta kalmanın tek yoludur. Anladım. O da biliyordu. Belki o da görmüştü. Belki burada görev yapan herkes bir şeyler görmüştü. Cemal Çavuş'la geri dönüş yolculuğuna çıktık. Gündüz olduğu için yol daha güvenliydi. Ama ikimiz de sessizdi. Kamyonun ön camındaki çatlak hala oradaydı. O garip el izi de. Bir noktada Cemal Çavuş konuştu. Biliyor musunuz? Dedi. Ben bu yolu 20 yılda yüzlerce kez kullandım ve her seferinde bir şeyler gördüm. Bazen sesler duydum, bazen gölgeler, bazen açıklayamayacağım şeyler. Durdu, sonra devam etti. Sizce o neydi diye sordum. Bilmiyorum, dedi ve bilmek de istemiyorum. Tek bildiğim şey biz oradan sağ salim çıktık ve bu yeterli. Haklıydı. Sağ salim çıkmıştık ama bir parçamızı orada bırakmıştık. O gece gördüklerimizin hafızası göğsümüze bir taş gibi çökmüştü. Hakkari merkeze döndüğümüzde kamyonu park ettik ve rapor verdik. Her şey normaldi. Sadece yolun zor olduğundan bahsettik. Kimse soru sormadı. Ama o geceden sonra bir şeyler değişti. Gece uyurken bazen sesler duyuyorum. Fısıltılar, anlayamadığım bir dilde. Bazen rüyamda o yüzsüz figürü görüyorum. Bana doğru yürüyor ve ne zaman uyanacağımı bilmiyorum. Cemal Çavuş'la bir daha hiç konuşmadık bu konu hakkında. Ama bir gün Birliklerin kantininde karşılaştık. Gözlerime baktı ve ben onun gözlerinde aynı şeyi gördüm. Korku, anlayış ve unutamama acısı. O gece o yolda ne gördüğümüzü asla tam olarak anlayamayacağız. Belki bir cin, belki bir hüddam, belki bu topraklarda hala geride kalmış eski bir ruh, bilmiyorum. Bazen karlı kış gecelerinde penceremden dışarı bakıyorum ve karanlıkta, uzakta sanki bir şey görüyorum. Uzun beyaz bir elbiseli figür, hareketsiz duruyor. Beni izliyor, perdeyi çekiyorum ve unutmaya çalışıyorum ama unutamıyorum. O yolda, o gecede gördüğüm şey benimle sonsuza kadar kalacak. Bir hatıra değil, bir yük. Ve bu yükü taşımaktan başka çarem yok. Eğer siz de o yollardan geçecek olursanız dikkatli olun. Özellikle gece, özellikle kar fırtınasında. Çünkü orada, o dağlarda görünen şeyler her zaman gerçek değildir. Ve bazen gerçek olan şeyler görünmez.